Evet arkadaşlar, biz bugün sizlerle birlikte yasuo midlane yapıyoruz. Karşımızda Yone var. Yani abim gelmiş karşıya. Ee, Premade'im kimdi benim ya? Ha, support'tu. Ee, güzel bir maç bizi bekliyordur inşallah ve bu arada artık videoları dediğim gibi buradan başlatma gereği duyuyorum. Yani birazcık aralık olabilir ama emin olun yani benim oyun içi performansım birazcık daha early için, ilk bir iki dakika için çok etkileyecek. Çünkü hem konuşup hem farm yapmak biraz zor oluyor, kaçırıyorum falan filan oluyor. Ee, onun dışında girişler biraz stresli oluyor yani böyle iki üç saniye içinde söyleyip çıkmaya çalışıyorum ve işte Malphite falan artık midde oynamayı düşünüyorum. Benim şampiyon kadrom geniş ama YouTube'a çok azını koyabiliyorum. Hani onları açıklayacağım, neden oynadığımı, nasıl ürünler girdiğimi, işte nereden aldığımı ya da kendim yaptıysam nasıl yaptığımı falan anlatacağım. Hani o yüzden burada başlamak, base'te başlamak daha iyi diye düşünüyorum. Artık videoları orada başlatacağım. Ee, onun dışında Yone'yi nasıl yenebiliriz? Evet, şu çoktan lose kokusu geliyor galiba. Falan değil mi? Direkt böyle moral bozukluğuyla başlıyor. Şaka şaka, alacağız bu oyunu. Eskiden de öldürmüştüm seni, şimdi tekrar öldüreceğim. Gel buraya Yone. Hayır, düz vuruş atamadım. Evet, atamasam daha iyiymiş zaten. Bu arada ben niye pushlamak yerine pushlatırıyorum adama? Hop. Bizi alamaz bu. Hah! O ne? Nereden geldin lan? Allah Allah. Allah Allah. Her maç aynı şey, her maç. Bir kere de benim jungle'ım ilk kez gelsin. Allah Allah. Bu arada Hecarim güzel gank atar ya. Zaten benim ulti var direktman böyle gelir gelmez. Hiç kaçışı yok Yone'nin. Ya belki E M atarsa falan hani o engelliyor mu acaba? Ya böyle tam e, düz vuruş attığı sırada şey yapsa. Kaç vuracak bir W'su? Hasar bile vurmadı, çok iyi. E, verdiği hasarın yarısını alıyordu hani. Pasifimize mi denk geldi? İyi, ona uyar yani, benim için sıkıntı yok bro. Bro. Hmm. Hop. Hop. Bu nasıl benden iki farm, iki farm yüksek olabiliyor ya? Bu arada bizde de yüz elli ping çıkıp çıkıp duruyor. Ne oluyor anlamadım. Onu alırsınız siz ya. Ben gelirsem çok şey kaybederim.
Ben de red var zannettim yani niye öyle hissettim ben? Adam sanki yanıyor gibi gördüm. Adam mı lan o? Gel hadi buraya ya Yone. Üf, ben ne zaman böyle adamları comeback atsam böyle az önce o benden daha fazla cana sahipti, benimki azdı. Şimdi o az, daha az cana sahip gidiyor, safe kalıyor. Ben safe kalıyor muyum lan? Gelin lan buraya. Erkek gibi oynayın lan. At W ya da atma, sen bilirsin. <laughs> Alır mıyım? Hayır, bir kere daha vurma lütfen. Tamam, geç vurdu. Her ihtimale karşı yenilmez girmiş ya, can gider man gider ölmez. Şimdi hiç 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 uğraşamam ben öyle şeylerle. Ah, güzel yani. Kuleye ölmesek daha da iyi olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Evet çok güzel. beş yüz ping çıktı. Şimdi iki yüz altmış, yüz kırk iki çok iyi. Bot lane güzel gidiyor. Top lane'imiz çok iyi. Jungle'ımız çok iyi. Bir tek ölen benle Hecarim. Ee, bu arada Lilia'ya gerçekten çok benziyor Hecarim yani. Hecarim benzemiyor. Li Lilia Hecarim'e benziyor. Çünkü Hecarim ondan daha önce olduysa Hecarim ona benzeyemez. Lilia ona benzer, evet. Türkçemizi koruyalım. Ondan önce altı olur muyum? Olurum herhalde ya. Splitleme, split diyorum. Ee, pushlamaya devam edersem olurum. Bu arada bota gideceğiz. Ulti açılır açılmaz hiç e, şey yapmayacağım. Don't give a fuck yani. Direktman bota rushlayacağız. Böyle şey yapacağım. Şu gelecek C T L R koş buraya. Koş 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 böyle yapacağım. Şimdi yapmıyormuş falan değil mi böyle? Açılmadı. Direktman gitmiyorum ben hatta ya. Yani sen büyük bir hata yaptın şu anda, biliyorsun değil mi? Ben de büyük bir hata yaptım. <laughs> Hihihi. Sen oradan kaçamazsın herhalde. Yok artık. Yok artık lan. Oh. Lan. Yani ben bu arada kabul ediyorum. O adamı öldürdüm saymıyorum yani. Ben kötü oynadım bu arada. <laughs> Çok ciddiyim hani. Ne ego içinde başka bir şey. Adam eğer flash'ını atmamış olsaydı şurada. E, adam kaçardı yani. Ben büyük hatalarla oynadım. Full Q'mu kaçırdım yani. Yok ya. Değiştirmem. Ben bayağıdır Yasuo oynamıyorum. Bayağıdır dediğim de hani eskiden günde on kere oynuyorsam günde bir iki kere oynamaya başladım artık. O yüzden birazcık sıkıntı paslanmış olabiliriz. Ulti gelene yirmiyi gördüğü zaman şu wave'i pushlayıp direktman gidelim yani. yirmiyi gördüğü zaman gidiyoruz.
Tamam, çok iyi. Hop. Hayır hayır. Birazcık damage vermek istedim. Şöyle bir de yaklaştırmayayım hani kaçsın. Alam aldı lan tüh. O farma keşke sağdakine vursaydım. Neyse. Ee, Tahm Kench Airborne veriyor mu ya? Böyle ağzını alırken ya da ağzından çıkartırken falan. Kötü, üzücü, hoş değil. İhi. Ben geldim ama pek de bir işe yaramadı gibi görünüyor. Evet. Şimdi geri mi gideceğiz yani buraya? Çok iyi. Ya ben hiç gitmeyeyim. Direktman base atalım. Yani karşımızda yönü olduğu için bilmiyorum. Phantom Dancer falan almak güzel olabilirdi ama ben direktman statik gideceğim. Ee, çünkü daha fazla aktif olarak oynamak istiyorum ve daha farmları daha kolay almak istiyorum. Ve şuradan da önünü keseceğim senin. Tamam, çok iyi. Farmlardan da uzak tutuyoruz. Adam ne X P ne gold hiçbir şey alamıyor. Bu adam niye böyle oynuyor ya? At ultini at. O ulti atılacak. Seni alırım bu arada ben. Biliyorsun değil mi? Bay bay. Bay bay. Yani kayıtta mıydı? <laughs> Bastım mı basmadım hiç bilmiyorum. <laughs> Ya sinir olacağım, delireceğim ya. Şimdi beni yiyecek bu. Kötü oynamaya başlayacağım. Bu, bu var ya, bu beni yiyecek. Bu arada orada birisi mi var? Yokmuş. Burada kırmızı şeritli birisini gördüm sanki böyle logo içinde. Bak şu Fiora gibi bir şey. İki plate aldık. Videoyu şimdi başlatıyorum. Başlatmıyorum pardon. Eğer video şimdi başladıysa outplay ettim şu ikisini, öyle söyleyeyim. O kadar. bir ve iki. Za. Çok açıklayıcı anlattım değil mi? O spam atıyorum yani sanki bir kere tıklamam yetmiyormuş gibi. P S butonundaysa videoyu açmamış falan değil mi böyle kendi kendine konuşuyor aslında. üç plate aldık. Çok avantajlıyız. Bir tane redimiz var, yarısına gelmiş. Artık base'den gelene kadar da çeyreği yıkılır. Ee, benim jungle, jungle'ıma ihtiyacım yok şu anda. Kayıtta mıyız? Bakalım, kayıttayız. Evet. P S'lamamışım da. Çok iyi. Buradan Stati'yi alabiliyoruz. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hiç pod almayalım. Bence direktman build'i değiştirsem mi ya? Ben öyle bir video çekecektim Yasuo'ya, böyle full tuhaf itemlar al. Yani tuhaf değil de yani çok bir Yasuo'da göremeyeceğiniz, mesela bunu alacaktım değil mi? Bu, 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 bu. Yani böyle farklı farklı bir sürü. <clears throat> Edge ve şey olacaktı sadece, bu olacaktı. Diğerleri hep böyle şey olacaktı. Bunu alacaktım işte, ne bileyim bunu, bunu ya da bunu alacaktım hani can çalma yerine. Mesela Kanoslamış yerine bunu alırsanız çok daha iyi bence.
Atmayacaksan atma lan. Senden mi korkacağız? Reis. Ha ha ha. At ultiyi. Bak attın şu anda. <laughs> Bir de flash'ı F'de kullanıyor. Bak bak bir de flash'ı F'de kullanıyor. E, ben de F'de kullanıyormuş gibi gelebilir ama e, şöyle göstereyim zaten şurada D yazıyor. E, kule altında bir, bir, bir çıkalım ama ya, değil mi? E, normalde sizde böyle olur. Ben de böyle. E, gördüğünüz gibi F'ye basınca atmıyor, görüyor musunuz? F çünkü Ignite'da. Rakip zannediyor ki ben flash'ı F'de kullanıyorum. Korkuyor benden, diyor bu adam Smurf, bu F'de kullanıyor. Ben aslında D'de kullanıyorum. Sadece hani <clears throat> birazcık belki rakipler zekiyse korkar diye. Sen ne yapıyorsun? Sen bu terbiyesiz herif. Gel buraya gel. Gel buraya. Botu da pingledik bu arada. Hani görmemiş olabilirsiniz. Minimap'ten pingledim botu da. Gel buraya. altı seviye. Oy, ne kadar geri düşmüşsünüz ama siz. Öldürmesek mi la? Öldür lan öldür. Buna mı acıyacağım? <gasps> Aman Allah kahretmeye ya. Ulti de yokmuş ki zaten. Za. <laughs> Çok iyi ya. Ama ben bunu keserim. Ya da kesemez miyim? Ulti atarsa biterim ha. Şş, yöne gelme sakın buraya. E ulti atacak sonra E'ye bir geri dönecek. Ben boku yiyeceğim orada. Şöyle atalım. Burayı da görüyor değil mi? Görüyor görüyor. Çok güzel totemledik be. Bir şey buldu o. Böyle buradan kırmızı bir şey çıktı. Bulmuş. Şöyle oynayalım mı? Böyle kesebilecek miyiz Yone'yi? Hadi challenge yapalım. Ranked'ı troll diyoruz. <laughs> Aa bu kuleyi alamamışım ben. Ben de aldım zannediyorum bunu. Ne yapıyorsun? E ben dans ediyorum, sen ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorum. Bay bay. Oh rüzgar geldi bir şöyle. <laughs> Ama plate istiyorum ben. Ben o plate'i istiyorum. Ne yapacağız şimdi? Ben o plate'i istiyorum. Ver bana o plate'i. Ver dedim lan. on dört. Eyvallah. O Q'yu yiyecektin yani. Eğer o farmı alacaksan yani. Gülü seven dikkat, dikkatine mi? E, dikenine katlanır diye bir laf vardır. E, illa alacaksan Q'mu da yiyeceksin yani. Bu arada çok leş oynuyorlar be. Bu ne biçim şey? Ranked, E U S'ten Ranked'ı böyle mi ya? Sanarsan de, gümüşte falan oynuyorsun. Adamlar feedliyor resmen demişler, öldürün bizi, biz bıktık bu oyundan demişler ve biz de iş gerekeni yapıyoruz yani. Bu arada ben farmda niye bu kadar geriyim? Allah Allah. Ben full farm mı kaçırdım? Ne oldu ya? Ya da bota mota gidip hiçbir şey yapmadan geri mi döndüm ben?
Bir de farmlamak için şey alacağız dediydik. Statik. Hiç farm kaçırmadım burada. Arkalıyorum. Yani anladınız işte. <laughs> Gerçi o anlama gelecek yine ama hiç sıkıntı yok yani. <laughs> Ultimi bile atmıyorum. Atsaydım keşke, Allah kahretsin. Neyse atmıyoruz işte bak. Bir bildiğim var değil mi? Atmıyorum ya. Ya gördünüz mü? Ha beş saniye geç öldürmüşüz ha beş saniye erken. Ne fark eder? Bu arada o beş saniye değildi. Kaç saniyeydi? iki üç saniye falan da o. Çok bir şey değildi. Buna da ulti atmam. Zaten adam kulemizin altında yani. Nereye kaçabilir en fazla? Gidecek E atacak yine Allah bilir. Ben bencilim kardeşim. Sana kill falan salmam. Çünkü dört bir oynuyorsun yani. Gidip sıfır iki falan oynasaydın salardım bu arada. O kadar da bencil değiliz. Ama solo carry atacaksak salmam. Bunu itelim ya. En, en büyük tehdit ne olabilir ki bizim için? Xin Zhao mu? <laughs> Adam bizi feedleyip duruyor zaten. Tipe bak. Bir de bununla girmiş. Pi. Bu da mı flash F'de ko? Abo. Bitmişsiniz siz. Bitmiş. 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 Bu arada ben şeyi hani hiç şu anda aklımda olmayan bir şey direktman geldiği için aklıma söylüyorum. Benim en çok izlenen videom doksan iki idi en son hatırlamıyorsam. O yüze çıkmadım hala ya. Ee, Yasuo bir v bir idi. Hey kardeşim. <laughs> Sallan adamı. <gasps> Sen ne yapıyorsun lan? Adamımı öldürdü ya. Red varken bunlar daha fazla can veriyor mu? Bilmiyorum. Ee, ama şeydeyken veriyor. Bir saniye şunları alayım da. Talon'a dikkat etmiştim. Hex Drinker. Ee, bu varken ya da bu direktman. Ee, bu deadline'a giriyor ya, hem sizi genişletiyor hem de gelen can etkenlerini, can çalmayı falan bayağı artırıyor. Honey Fruit yediğiniz falan zaman falan e, kırk mesela kırk can verecekse yüz yirmiye yüz yirmi üçe falan çıkartıyor onu. Ya ben öyle biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim. Çünkü zaten Honey Fruit'ler yüz yirmiye yakın veriyor da. Hani onunla mı alakalı bilmiyorum. Biz şunu da alalım ya. Ya zaten bu oyun win yani. Direktman salmaları gerek bu oyunu. Şöyle vision atalım da hani burada olduğumuzu belli edelim hani. hani, hani. Neyse. Ya çalsalar da bir şey yapamazlar yani. Gelirim double atarım. Fiora şey gelse. Fiora ile neydi bunun ismi? Xin Zhao gelse. Oo bizde Malphite de var. Oo bu oyun direktman lose adamı takım için ya. Alın hadi gelin hadi. Ben almayayım. Mekanim şimdi topa mopa atar onu. Daha avantajlı olur bizim için. Ben bir de zaten alacağım şimdi, açacağım. Of yöne ne yapıyorsun be oğlum be? Ne yapan be? <laughs> İnanılmaz ya. Adam bir de kaçabileceğinden o kadar emin ki. Geldin öldün bana gene ya. Yazık Hecarim'e. Ama şunu atalım hadi hadi arkadaşın. Arkadaşız biz. Sıkıntı yok. on bire bir gitsem de. Ya ben beni bir kere kim öldürdü? Ben ne güzel K D A player olacaktım. Hayır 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 çalamazsın. Za. Yeah. Woo. Tamam. Ya bu gitmiyor mu bu ultine? Bokuna yanacak. Öldüğün zaman gitsin işte ne? Ba- takım arkadaşları yararlanamıyor herhalde ya. Yararlanabiliyor mu acaba? Çünkü bir ründe vardı bu. Ee, Azim Dev'de. Bir rakibi işaretliyorsun, takım arkadaşların ve sen o adama daha çok vuruyorsun o rünle. De yani bu bunun yer gibi alt rün olduğu için ne kadar etkilidir bilmiyorum. Mesela iki üç ekstra bir şey vuruyorsundur Allah bilir. Corruption'la vurmak gibi. dokuz vuruyor Corruption'da. Yakma hasarı veriyor Corruption içerek bir rakibi vurursanız, hani bilmiyorsanız da söyleyeyim de. Yani bu videoda bu kadardı bence. Bitti bu videoda. Oo. G G. Pentamız var mı ya? Evet, Pentası enemy takım için var galiba. Hop. Nobly. Hop. Hop. Yani ben pek haz alamadım ya. Bu oyun hoş değil. Hiç tryhard çok oynamadık. Ya bir şu sonda işte ölmemek için birazcık şey oldum. Ya onda da kendimi kastım zaten. Yani kolaydı oyun. Yani şey gibi gözüküyor sanki ben <clears throat> U S Ranked girmemişim de hani böyle bronz bir hesap almışım ya da demir. Orada normal oyun atıyormuşum gibi gelebilir ama gerçekten hani U S'in Ranked'ı bu demek istemiyorum. Gerçekten zor oyunlar var. Ee, benim videolarım çöp bile oldu hatta. Ya utançtan yükleyemediğim video var. Hani ben utandığım için değil, takım kötü oynadığı için hani diyorum. Hani ben taşıyorum, takım kötü oynuyor falan filan. Hani koymayayım bu videoları. Hani hiç olmayacak demeyeyim de yani hiç olmayacak şey mesela iki on dört ta-, takım arkadaşım var top lane. dört on dört mesela geçen oyun Vine oynadı, Prem'eydim. Ya şimdi ben onun videosunu nasıl koyayım oğlum? Çocuk, çocuğa diyorum işte video çeksem işte be careful falan diyorum. I, I go record be careful falan filan diyorum. İşte okey falan yazıyor. YouTube kanalımı istiyor. Şimdi ben lose, hem lose diye koymak istemiyorum hem de çocuk kötü oynuyor şimdi. Çocuğa da ayıp olmasın yani. O, o yüzden istemiyorum. Ya gider üç maçın ikisi kayıp olur. Benim için bir sıkıntı yok ama üçüncü maçım win olur. Ya bir tek win olduğu için değil, bir de güzel oynarız falan filan koyarım. Ya niye milletin kötü oynayışını gözünüzün önüne sokayım ya da bizim lose almamızı gözünüzün önüne sokayım? Aa, alırım ben orayı. Aa bir saniye, bu ne? Bay bay. Bay bay. Ben alacağım. Hehehe.
Hadi bitirdim şunu ya. Biz niye hala buralara vuruyoruz? Hadi bitiyorsun falan. Dakika on dokuz dakika olmuş. Hecarim E mi bastı lan inhibitöre? Öyle bir şey var mı ya? <laughs> Bildiğin inhibitörün üstüne atladı. Neyse arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı falan filan e, unutmayın. E, benim hoşuma gitti. Enemy Base'de de birazcık rakiple dalga geçelim. Beğendiyseniz beğenmeyi falan unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.